Selam. Bugün bu çok merak edilen fotoğraflara bakacağız. Ama önce tripodumu getirmem gerek. Mükemmel bir tripodum var. Ay. <laughs> Pardon. Tamam. Evet, başlıyoruz. Hazır mıyız? Bakın bazı fotoğraflar var. Onları çok göstermeyeceğim çünkü gülebilirsiniz. Başlıyoruz. Allah'ım. <laughs> Ama neden gözükmüyor? Bir dakika durun. Şöyle alacağım. Yukarıda durması gerekiyor değil mi? Ya bu niye yukarıda duruyor Allah aşkına? Bunu aşağı indireyim bilgisayarı. Evet. <laughs> Benim küçüklüğüm. Bu da yine. <laughs> Bunlar ifşa yalnız, farkında mısınız? Yine ben. Bir dakika. Evet. Bunlar da kuzenlerim. Bakın hani bazen Ozan diye bahsediyorum ya, kuzenim. Ozan. <laughs> Bu Sıla ablam. Bu fotoğrafların hepsini sonradan çalacağım. Bakın bu da ilkokul öğretmenim. Şu. Kapalı bayan olan ilkokul öğretmenim. Sonra bunlar bu Fadik anneannem, İbrahim dedem. Bu da yine arkadaşım ve arkadaşım yani öyle. Ay. Bunlar işte bir şeyler. Burada kimin düğünü vardı ya? Eda ablanın. Burada da yine Eda ablanın düğünü. Asker falan. Bu geçen sene. Ankara'da ana, ben de Antalya'da zannediyorum. <laughs> Ne burada bir şeylere binmişiz. Bu da Antalya'da Aquapark'ta. Evet. Yani burada da belli etmişim Türk olduğumu. <laughs> Bu da böylesine bir şey işte. Niye burada vallahi haberim yok. Bu da yine arkadaşım. Bir dakika göstereceğim hepinize. Evet. Bu en yakın arkadaşım. Hala görüşüyoruz. 7 senedir birlikteyiz biz bu arkadaşımla. O yüzden öpüldün tatlım. Bakın yine burada. Arkası dönük. Burada ama gözükmüyor. Burada. Burada. Bu kadar çok fotoğrafımız var ya. Ay bir dakika, bu fotoğraf çok güzel. Sırılsıklam bir şey işte. Bu da çok güzel. Bunu da seviyorum ama. Buna bakmayın. Bu ben değilim. Galatasaray formasını anlayın yani, bu ben değilim. Dayım. Ben, annem.
Babamla ben. Dayım ben annem. Sadece ben ama bu fotoğrafı da hiç sevmiyorum. O yüzden bu güzel. Bu tatlı bu arada. Dondurma tarzı bir şey. Bu da Cuma. Arkadaşım yine. Hatice teyze. Bunlarla da hala görüşüyoruz. Neye gitmiştik ya hatırlamıyorum. Babam. Annem. Evet o arkadaşım. Yine o arkadaşım. <laughs> Allah'ım. Ölüyorum ya. Bu da ablacığım. Çok seviyorum ya. Şu. <laughs> Ve bu fotoğraf ekran fotoğrafı. <laughs> Ya bu fotoğrafa bayılıyorum. <laughs> Bu yani. Bu. Ve arkadaşlar şu din kültüründen anladığım kadar hiçbir dersten anlamıyorum yemin ediyorum. <laughs> Ay. Din kültüründen 100 çıkardım. Diğer sınavlardan maşallah dökülüyoruz. Bak. Bu da yine Serap teyzem. Onlarla da hala görüşüyoruz. Bakın yine teyzem. Bakmayın mı? Buna bakabilirsiniz. Bunlar önemsiz ama yine de bakalım bunlara. Bakın yine deli ben. Bir şeyler yapıyorum orada. Ve bu tulumun kıymetini şu an anlıyorum bu arada. Aga şu tulumun güzelliğine bak, ben onu o kadar sene giymemişim ha. O yüzden şu sene anladım ya bu tulumun değerini. Konuşma özürlüsü de oldum. <laughs> Bu da Ayana sınıfına giderken abiye giyen tek insan bendim sanırım ya. Şuna bakar mısınız? Bu da Ankara. Ve gideceğim bu yaz Ankara'ya. Bir haftaya gideceğim. Bir aksilik çıkmazsa. Bir şey değil mi? Ciddi olan. Hayır ya. Tamam. Şimdi oldu. İşte bu da böyle bir şey. Ve evet. İlk defa kar gören şey. Masum İzmirli mi? Aynen. Kar gören masum İzmirli taklidi yalnız buradaki. Buradaki arkadaşlar kar gören masum Antalyalı ya da İzmirli yani. İşte buradakiler böyle fotoğraflar garip grup. Bunu da niye çekilmiş? Bu fotoğraf niye burada? Ben de anlamıyorum. <laughs> Allah aşkına. Ölüyorum bu fotoğrafa ya. Sonra bu da Sıla ablam yine. <laughs> Ozan. Göstereceğim. Bu da Ozan. Bu ne ben de bilmiyorum. Arabanın üstüne, sürekli arabanın üstüne koyuluyordum ya. Ve Ankara. Oha! Anneannemlerin orası. İşte bu var. Sonra bu var. Sonra buraya niye koyulmuşum? Vallahi ben de bilmiyorum. Buraya koyulmuşum orası. Bu da güllerin arasında. Çok tatlı değil mi?
Ay.
Ondan sonra işte bu var. Bu da yine ablam. Bu da çok saçma bir saçım varmış ama bu saçı çok beğeniyorum. <laughs> Bu da yine arkadaşım. Arkadaşım. Bayağı arkadaşım. Annem. Ben. Yine ben. Çok saçma. <laughs> Bakın burada ne olmuş biliyor musunuz? Beni tezgahın üstüne koymuşlar doğum gününde ve benim gözüm şişmiş. Bakın burada çıkmış. Görüyor musunuz gözümü? O kapalı çıkmasının nedeni o yani. Bakın. Kapalı çıkmasının nedeni o. Ne başka hiçbir nedeni yok. Aha. Görüyor musunuz? Çok yani böyle çıkmasının nedeni o. İşte arkadaşlar benim gözüm böyle kalmış. Sonra beni hastaneye götürmüşler ve sonra da değişti tabii ki. Ama hala gözüm küçük yani biraz. <laughs> Bakın bu fotoğrafı da çok seviyorum yine. Bunu da çok seviyorum. Bu da yine ilkokul öğretmenim. Bakın ilkokuldayken ne kadar kalabalıktık ve bu da sınıfın yarısı yani. Hepsinin isimleri de aklımda. Pınar, Sevda, ben, İpek, Yağmur, Asya, Özge, Rabia, Yusuf Ali, Hüseyin. Bir şey söyleyeyim mi? Bunun ismi aklımda değil ya. Kayra, Emrullah, Mertcan. Zaten Mertcan'ı unutmak mümkün değil. Roşat. Bu kim ya? Tipi gözükmemiş. Özay, Yusuf, Ramazan, Ensar. Neydi lan? Ömer. Ömer. Ömer Ali miydi? Yok, Ömer. Arda.
Donur, donur. Sizin ev doğalgaz, açın doğalgazınızı, her taraf sıcacık olsun.
Evet. Sonra daha devamı var mı bunların?
Bizim bir yerde yanıyor.
Yok. Sonra bu var. Bakın. Bu klasör de güzel. Bu arkadaşım. Bu da yine böyle bir resim. Bunlar yine deli ben olarak. Bu da yine deli ben.
Biraz Nisan.
Ondan sonra işte bu da Galatasaraylı ben. Eski. Çok eski. Bayağı eski. Şu an Fenerbahçeliyim.
Hadiye'nin görümcesinin kızıyla İbrahim abi diyor.
İşte yine babam.
Ondan Bacım Fatih'in dili damağı kurudu. Olsa doktora götürdük mü?
Bir dakika.
Dili damağı kurumuş İbrahim dedi.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Bu da böyle fotoğraflar var işte. Bu da benim doğum günüm yine. Bu benim cici annem. Bu arada cici anne dediğime bakmayın. Yani, cici annelerin babanın ikinci eşi olur ya.
Değil kız, dili damağı kurudu, aklım çıktı dedi ki arada bir şey belirti vermediydi.
Bu benim babamın ikinci eşi değil. Ben buna küçüklüğümden beri alışmışım, cici anne diyorum. Çünkü annem gibi artık yani.
Ha, ilk doğum gününde öyle bir şey yaşadık.
Annem kurban olsun falan filan dediği için annem gibi artık. Öyle yani. Ve maytap patlatmışlardı benim doğum günümde bakın. Bir dakika, fotoğrafım nerede? Evet. Burada maytap akıyor. Bir şeyler oluyor.
Şimdi gördüm de Fatih'e gönderdim dedim hiç utanırsan mı bak.
<laughs> Bu da işte dediğim Arda. Çok seviyordum lan. Hala seviyorum aslında.
Ondan sonra Hasan'a geldi bacım ertesi gün Nisa ağlıyor, o ağlıyor.
Sena.
Ertesi gün Nisa ağlıyor, o ağlıyor. Bir hafta Nisa ağladıkça o da ağladı.
Bakın Kaan. İsmail abi.
Kendimi dedi suçlu hissettim dedi. Filiz dedi suçluyum dedi.
Emirhan. Bunun ismi nedir lan? Kızın ismini unuttum ya. Sena, ben, Gizem. Ne Sena, ben, Gizem, Emirhan. İsmail abi, Kaan, Sena, ben, Emirhan, Gizem. Böyle. Bunlar Melek bakın. Nurten teyzem diyeyim abla. Nurten abla. Gülay, ben, Melek, Emre abi. <laughs> Şuna bakmayın ya. Evet. Evet. Yine boğazına düşkün olan <laughs> Melek. Çok, çok tatlıydık ya. Ama işte onlar da gitti. Ve buradaki 18'lik genç kız annem. <laughs> Ciddi.
Bacım bunu belki söylemişimdir de görüntü aramamışımdır.
Bu da yine Arda'm.
Çünkü o zaman telefonum yokuydu.
Seviyorum ya Arda'yı. Otel şeysi bir şeyler bir şeyler bir şeyler bir şeyler bir şeyler.
Ya zaten o zaman sakladık bunu, söylemedik kimseye. O yüzden de söylememiş olabiliriz yani size.
Oo, <laughs> bir dakika, ne gördüm ben orada? Yine boğazıma düşkün olan beni gördüm bakın. <laughs> Bakın. Hala o senelerde burada yatıyorduk. Hala da burada yatıyoruz. Ama annem babam ben değil tabii ki, sadece ben. Ve Allah'ım benim, yani sizin yabancı değilsiniz söyleyeceğim de benim ilk aşkımdı. Hani küçükken ne bileyim ya ilgi duyuyordum çocuğa. Yakışıklı geliyordu. Şimdi diyorum ki Allah'ım ben ne kadar gerizekalı bir beyinsiz insan tipi şahsiyet olan gerizekalı bir insanla şey yapmışım diyorum, hani insana ilgi duymuşum diyorum.
Kız öyle değil bacım, bizim evdeydik, bizim evde. Dedim tabii ki ana oturma odasında oturuyorlar dedim, siz oturun biz pastaya hele Nisa'ya bak sen dedim. Bizim evde yani.
Haysiyetsiz tipe bakar mısın? Çok tipsiz. Ay.
Bizim evde oldu bacım bu.
Çok tipsiz değil mi?
Salak getirip tezgahın üstüne ne bileyim ben görmedik ki biz de.
Aşırı tipsiz bence burada. O yüzden şimdi bu fotoğrafı da atlıyoruz. Acilen. <laughs> Acilen.
Sonra bunlar paten zamanlarım. Burada bu arada bu arkadaki Gizem. İşte saçma sapan bir şeyler var. Aga saçım çok uzundu ya. Kestirdim ama. Yine deli ben. Yine Sena. Bakın. Kaan, Gizem, Sena, Melek, Gülay, ben. Bu arkadakinin ismini bilmiyorum ama. <laughs> Sena. Göstereceğim şimdi size.
He he aynen.
Neye güldüğümü göstereceğim.
Orası öyle bacım.
Ya bunlar hepsi ifşa aslında.
Yani. İyi bacım, hadi film izleyelim.
Çok vurgun yerlerde çekilmiş ifşa şeyleri bunlar.
Hadi görüşürüz o zaman. Çayımı da aldım yanıma.
Evet, bu kadar arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Şu saçma sapan bir fotoğraf vardı, onu bitirelim mi? Şu hepimizin olduğu fotoğrafla. Evet. Büyütelim de. Şöyle tamam.
Aynen öyle bacım.
Görüşürüz.
Aynen öyle.